Hepinize merhaba arkadaşlar, ben OyuncuBe bugün sizlerle birlikte Granny üç bitireceğiz arkadaşlar. Bugün Granny üç bitirme hedefimiz arkadaşlar. Yani Granny üçü bitireceğiz işte ya. Neyse arkadaşlar, biz direkt başlayalım. Ya da video geçmeden önce lütfen videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben normalde e, bir saat önce filan bu videoyu çekerken e, bitirdim. Bitirdim. E, YouTube'a attım arkadaşlar. Bir iki üç saat önce, ne bir saat, iki üç saat işte var arkadaşlar. Ondan sonra ben yükledikten sonra videolarımı silerim normalde. Yani silmem de yüklendikten sonra silerim de. Hemen de alışkanlık olduğu için de sildim. Yani e, sildiğim için e, bir de YouTube'da video yüklenmemiş hata oluştuğu için. Ondan sonra silindi gitti. Videoyu da atamıyorum. Yeni video çekeceğim ondan dolayı. Ama kötü şey olan şey bu ki e, nasıl yapılacağını, kaçılacağını biliyorum normalde. Neyse arkadaşlar, biz hemen başlayalım arkadaşlar. Ağzına sıçtım senin ben ya. Ya abi ilk dakikadan bak da ilk dakikadan olmaz ama böyle ya. Böyle şansa tüküreyim arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar bakın, ben montajsız bu videoları çekiyorum. Millet montajlı video çekiyor arkadaşlar. Vallahi bak. Yani benim bir bilgisayarım yok. Yani bir abone olun da bir bilgisayar alayım arkadaşlar kendime. Size bir edit yapayım. Edit. Bak Allah belanı versin Granny senin. İlk dakikada öldürdün. Aha senin ağzına sıçayım, yeter abi ya. Geliyor hayvan oğlu hayvan köpek. Ne olduğu bilinmeyen densiz. Gülme lan. Arkadaşlar baş çıktım. Kapan. Kapanı kurdu şuraya. Arkadaşlar kapanı nereye kurdu bu hayvan? Bak buraya kurmuş. Dede de çıktı. Tamam. Ne çıkıyor buradan? Bir şey ver be. Bir şey ver be. İyi, güzel, güzel bir şey çıktı. Şimdi şu mutfağa gideceğim. Mutfak da burası. Girdim hemen aç. Şöyle bir bakalım.
O ne lan? Weapon key. Okey arkadaşlar, bu çok güzel oldu. Şimdi gidip sapan alıp dedeyi öldürüp silahını alacağız. Dedeyi öldürmüyor da kafadan vurunca öldürüyor değil mi? Abi ikili de beni yakalayamazlar ya. Böyle böyle işin içine odun çıktı. Kibrit bulursak tamam. Şurada da uzun plank var. Onu üstte bir yere takıyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bas buradan, bas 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 bas. Şimdi arkadaşlar Weapon Key'de e, şey çıkıyor. Ş-, e, küçük parça var ya, şurada bakın parlıyor. Onlardan e, şimdi gidip dedeyi bayıltıp silahını alacağım. Veya e, Levi'nin olduğu bir yer var. Onu orayı açabilirim. Ben direkt dedeyi vuracağım ya. Silahını alacağım. Ama ama ama. Ne çıktı? Kablo çıktı. Bak bu güzel oldu. Hayır arkadaşlar, burada değil, Weapon Key. Dedeyi vuracağım. Gel buraya dede. Dede mutfağa gitmişti, hatırlıyorum. Yaşlı ihtiyar moruk ya. Ya abi bu ihtiyar dede nerede? Ya dedeciğim Allah Allah'ını tövbe tövbe. Ya Slenderman'a bir git ya Allah aşkına ya. Şunu da al abi, şu adamı vurayım bir gitsin ya. Nereye girmiş bu moruk? Az önce mutfağa doğru gidiyordu, ben gördüm. Vallahi ya. Uğraştırıyor arkadaşlar bizi. Ağzına sıçtım senin. Geber. Pislik. Neredesin lan? Kocan vurdum kocanı, gel buraya. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben bu silahla Levye'nin olduğu yeri açacağım. Senin ağzına sıçmadım mı? Köpek. Evet arkadaşlar. Şöyle burada kıracağız yani maalesef. Mermimiz bir tane harcadık. Bunu da Şuraya at. Tamam abi, çok güzel attım. Crowbar'la direkt direkt crowbar'la işimizi bitirelim. Direkt crowbar'la işimizi bitireceğim arkadaşlar. Aç buraya, ne çıktı? Tamam, shed key. Tamam tamam tamam. Bas abi yukarı. Şimdi kabloya bağlayacağız. Leveli bulursak elektrik açılacak. Aa bak abi, elektriği açarsak çok güzel olur. Elektrik bize önemli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu yukarı gideceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradan mı? Yok. Buradan gireceğiz. Çatıda bir yer var. Delik. Ben bir önceki e, ya çekemediğim videoda yapmıştım. Buradan çıktım. Levyeyle. Geldim arkadaşlar. Şurada bir kutu var arkadaşlar. Kutu diyorum. Evet, kutu var yani. Delikten girdik. Ku-, şu kutuyu açalım arkadaşlar. Şurada ne var? Yok mu? Abi kaçtık ki. Biz leveli bulduk, kaçtık. Tamam. Tamam. Şunu al abi. Direkt bunu dışarı takacağım. Bas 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 bas. Şurayı da bir aç, çalayım bir. Tamam. İçimin yağları eridi ya. Bas bas bas. Şimdi arkadaşlar şuraya takacağız. Aa bak karga var. Bir dakika. Karganın oradan ne çıkabilir? Bakmayam sana. Bakmayam. Bakmayam. Sen de bana bakayam. Neyi alacaktık? Shed key'i mi alsak direkt? Yine arkadaşlar bir shed key takalım. Ya abi Granny burada canlanacak. Öldüğü yerlerde canlanıyor diye biliyorum. Shotgun'ı al. Mermi yok. Ne yapacağız? Mermi yok. Yukarı çıkıp mermi alacağız. Çık abi yukarı. İnşallah dede doğmamıştır. Tamam alırız ya. Tamam tamam. Yani bu, bu maçta şu dede ile neneyi bulduk mu başka bir şey yani. İstemiyorum. O hayvanlar ölsün. O hay iki ile hayvan. Bir an ağzına vurdum. Ve diyor ki aha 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 diyor böyle. Neneyi de vuracağım. Acaba odunu mu yaksak ya? Sen gel bakayım. Geber. Geberesice hayvan sen. Bunu da gidip koyalım. Shed key'i mi alalım? Odunu mu alalım? Ne yapalım? Şimdi odunla kibriti bence ilk önce odun ve kibritle yakalım şeyi arkadaşlar. Nereye gidiyorum? Şuraya. Silahı yukarı atacağım. Silah yukarıda kalsın. Aa bak dede buraya giremez ha. Şuraya attım arkadaşlar.
Aa bir dakika lan. Dede burayı açamaz. Ben bu silahımı sakladım. Şetkeyi al. Şunu al. Bas abi bak. Ee, kablo yukarıda. E, ikinci katta. Kabloyu takacağız. İle elektriği bağlayacağız. Şetkeyi açalım. Sadece şetkeyi açmamız lazım. Başka bir şey lazım değil. Lazım evet. Yani şetkeyi açtıktan sonra kabloyu alıp bağlayacağız. Ondan sonra odun ve kibritle yakıp karganın içinde ne bok varsa abi. Tamam abi. Bitti, bitti mi sayılır mı oyun? Bitmedi. Bitmedi arkadaşlar oyun ya. Tamam. Leveli buraya at. Şimdi gidip şeyi alacağım arkadaşlar. Ee, ismi nedir ya onun? Şunu al. Tamam. Git lan pislik. Abi dur. Bitirdik sayılır. Abi dur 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 dur. Bir dakika lan. Elektriği aç. Elektriği açtıktan sonra arkadaşlar şey oluyor. Vallahi bitirmiş. Bitirdik şu an biz. Bitirdik. Değil mi? Bitirdik. Şunu takayım. Şunu tak. Abi iki dakika dolmamıştır inşallah ya. Her vurduğumda bir süre tutacağım yani. Ki şey almayayım. Hemen tak bunu. Generaliyet ne ya? E oğlum general al, bağlayıp tamam elektrik geliyor. Abi biz şu an bitirdik sayılır. Şalterleri açtık mı? Vidayı da taktık mı bitti. Ben önce vidayı takacağım. Canlanmış ya. <clears throat> Arkadaşlar hastayım bu arada. Burnum çok kötü akıyor, soğuk o şey almışım. Arkadaşlar şimdi bunu taktık. Ee, ne yapabiliriz başka? Bak gidin ben silah alıp ben mermi takacağım arkadaşlar. Mermi. Abi ben yukarı nasıl çıkabilirim? Tamam. At bunu.
Gelsinler. Gelsinler. İkisi de gelir inşallah. Direkt yukarı çıkıp mermi alıp aşağı inip vuracağım bunları. İki yaşlı moruk. Sizi ben bekleyin. Siz gelin bir oraya arkadaşlar. Biz şöyle kurtulalım şu ikiliden, yeter yani. Gitsene abi, gelin gelin ya. İkiniz de gelin ya. Öyle bir uğraştırıyorlar beni arkadaşlar. Çünkü ikisi gelsin bir. Zaten zili. Heh, biri geldi. Diğeri geliyor mu? Diğeri de geldi. Salak. Ya ben siz sıçtınız, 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 sıç. Sıçtınız, sıçtınız, sıçtınız. Bittiniz yani. Şimdi ben size mermi sıkayım, bit bitiririm direkt. Sizi öldüreyim hemen, sizi öldüreyim hemen. Burada ne var? Burada bir bok yok. Mermi nerede? Mermi nerede? Bir tane ammo. Çık yukarı. Abi şurada ammo var ya. Mermi yani arkadaşlar. Ammo diyorum da. Ammo ala ammo. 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 Neyse hemen çıkalım arkadaşlar. Oğlum on dakikada bitirdik lan. Abi bitirdik değil mi? Bak. Elektriği bağlayıp kapıyı açacağız sadece. Sen ne Abi bu yaşlı nereye gitti? Pislik, bakma bana, bakma. Bakmıyorum abi, bakmıyorum. Dönmüyor oyun. Tamam, bir hemen tak. Hemen tak arkadaşlar. Hemen takıyorum. Bas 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 abi. Bu leveli tak. Bu leveli takacağım. Şu an hiçbiriniz umurumda değilsiniz arkadaşlar. Sadece şu leveli takmak istiyorum. Bitti ya. Bitti bitti bence. Başka bir şey kalmadı bence. Şunu tak, şunu tak, aç. Tamam. Burada şeyim var. Bunu al. Bak. on ikinci, on üçüncü dakikalarda vurduk. Daha bir üç, iki, iki otuz da, iki dakika. Yani bir buçuk dakika daha var. Bek yaparız ya. Yaparız, yaparız. Abi bitti. Kapıdan kaçtık. Vallahi. Çık abi. Tamam. Gel. Gel buraya. Çık buradan. Çık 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 çık. Abi on dakikada Granny bitirdik. Ha. Aha. Yaptım. Burası açıldı. Yemin ederim açıldı arkadaşlar. Çok mutluyum şu anda. Bitirdik arkadaşlar. Bitirdik. Bitirdik.
Ya abi, abi, abi kalk ya. Abi kalk, şimdi gelecek bunlar. Hemen çık. Hemen çık. Abi inşallah bitmiştir ha. Abi bir şey isteme. Başka bir şey isteme lütfen. Bitti ki. Aa, girdim ulan. Girdim ulan. Girdim oğlum. Bak daha odun yakmamışım lan. Oğlum belki trenle de kaçabilirdim. Ben zorlamadım işimi. Tiplere baksana. Hadi. Neyse arkadaşlar. E, Granny üçü de bitirdik. Yani bir abone olun ya. Bir abone ya. Bir abone olun ya. Neyse. Granny üçü de bitirdik. Granny dört gelecek arkadaşlar. Şimdi gelir belki. Granny üçü bitirdik. Lütfen bir abone olun. Bak beş yüz abone arkadaşlar. Lütfen beş yüz abone olalım. Lütfen ya. Lütfen ne beş? Yani bir o, o abone sayısı beş sıfır sıfır yani beş yüz olacak. Ne yani? Lütfen arkadaşlar ya. Neyse bir abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi Granny dört'ü çekerim arkadaşlar ben. Granny beş altı da gelecek bu arada. Bu Granny Allah'ın belasını bitirdik. Kurtulduk. Neyse uzatmadan videoyu bitirelim. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.